Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl kendi haritanızı yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Ve nasıl oynayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Aynen, gir bana. Ne yapsak? Dur. Her yeri bununla çevreleyeceğim. Dur dur dur. Şöyle her yeri bununla kaplamak istiyorum. Bir de bunlara gizleyeyim. Ben uyduruyorum arkadaşlar. Normal yapmıyorum yani. Güzel yapmıyorum. Kısa olsun diye video. Uzun oldu mu çok bayıyor arkadaşlar. Hemen yapmak istiyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Play diyoruz. İlk sizi bir siteye atıyor arkadaşlar. O siteden video çıktı. Bu bir bir bu ne? Oha. Neyse boş ver, uzatmayalım. Ama merak ettim, çok fena. İndireyim mi? Bana ne lan? Neyse. Sizi bir siteye atıyor arkadaşlar. Oradan indiriyorsunuz. Oyuna. Haritamı yaptım arkadaşlar ve girelim. Başta da bak Brawl Maker yazıyor arkadaşlar. Bu şeyi onun söyleyeceği map harita oyununu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra maça giriyorsunuz. Ben iki tane map yapmıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim map'im. Bunu da şimdi göstereceğim arkadaşlar. Çık arkadaşlar dedim ya.
We can do this! You got me!
Ne oluyor oğlum? Ya biz kırmızı takım mıyız?
Yeah!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim haritam. Ben yapmıştım belki. Var da var. Biz. Ara sıra burada doğuyor.
Let's go!
Hiç sevmem.
Ah, you got me!
Bu şişeli içimizden geç.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kendi map'inizde oynayabiliyorsunuz. Başka map oynayabiliyorsunuz. Bir tek kendi map'inizde. Hemen gelme gelmez zaten. Arkadaşlar var mı? İlerideki arkadaşlar var. Kimse var. Biri mi gördüm ben? Bir tek ben mi? Bu arkadaşlar kendinizi başka bir map'te yapmanız. Neyse arkadaşlar, ben size gösterdim. Siz de bunun karşılığında abone olursunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.